Ah, merhabalar. Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, tüm tebrikler için oldukça yorucu bir geçiş oldu. Ya, yirmi bir saat olmasını ben de beklemiyordum açıkçası. Ama her kulaca değdi diyebilirim öncelikle. Onun dışında e, birçok farklı parkura gittim ama bu cidden en zorlarıydı diyebilirim. Ee, umarım bundan sonraki parkurlarda da aynı şekilde başarıyla dönüyor olurum. Onun dışında bir tehlike oluşmadı çok şükür, fakat çok ciddi akıntılarla karşılaştım.
Oldu mu?
Özellikle yüzüşün son iki saati e, benim hızımı geçecek derecede yüksekti akıntı. O yüzden karaya varmakta zaten çok büyük zorluk çektim ama şükürler olsun ki tekrar o kuma çıkıp bayrağımızı açabildim. Ee, buradan herkese çok teşekkür ediyorum.
Evet, beşi tamamladık, kaldı iki.
Evet.
Bu noktada iki bin yirmi beşi beşte mi bitireceksin yoksa diğer iki etaplar için
Şimdilik dinleniyorum diyelim. <laughs> Bir sonraki geçiş için her şey beklemede. Çok güzel geri dönüşler aldım.
bu konuda?
Küçüklerden, büyüklerden ayrı tebrik mesajları, herkesten e, bize ilham oldun mesajları. Bunlar zaten beni ekstra motive eden şeyler. E, Instagram'ıma sabah kalkıp girdiğimde storylere bakarken sadece kendimi görüyordum. E, bunlar çok güzel şeyler. Umarım benim gibi sporcular daha da fazla çoğalır ve ülkemizi yurt dışında da temsil ederiz.
Ve son olarak bugün ailene ve Bodrum'a kavuştun. Bununla ilgili neler söylersin?
Çok mutluyum. Ne diyebilirim ki? Hepsine çok teşekkür ediyorum.
Zaten.
Haberleşiriz.
Kendinize iyi bakın.
Kolay gelsin.
Görüşmek üzere. Görüşürüz.
Çok teşekkür ederim.
Geldin, tebrik ediyorum.
Çok sağ ol.
İyisin değil mi? Maşallah.
İyiyim, iyiyim. Çok şükür iyiyim.
Geçti yaralar şeyler.
Yani biraz var hala da onlar da geçiyor.
Olsun olsun. Onlar önemli değil.
Onlar da geçiyor.
İyi. Çok çok tebrik ediyorum tekrar.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz yine geldim.
Tamam.
Benim el sallarken.
Görüşürüz. Hoşçakalın. Teşekkürler.